Küçük.
Girecek misin harika?
Look at camera, smile. Close the door by yourself.
Hemen adım atın.
Hello, yes. Hello, hello, my group.
O giremez.
I hope you take photos. Yes.
Bence kal orada.
Try your own.
Bütün elemanları
Up straight, look at camera one, two, hold on.
Oo, herkes sırada abi.
Yok, devamı var. Normalde aşağıya gidilir.
Yes.
Sembolik bu şimdi yani.
Okay. Next please, your turn.
Yani Amerikan askeri buradan yürüyüp geçiyor ama fark etmiyor. Adam alttan çıkabiliyor rahat. Sürpriz noktalar diyelim.
Okay. Show your arm. Look at camera. One, two, three. Yes. Gonna close. Your turn. Adam. Yes.
Ya biz şanssız bir yere düştük. Genelde bir veya iki kişi dener ama bu çocukların hepsi mi deneyecek?
Hold on. One, two, three. Yes.
Okay. It's finished now.
Yes. Maybe one more.
One more. Yes. All the group.
My group just six. Small group. We go here for a long time. Yes. Okay. You wanna try? Yeah, I'll try.
Bizden çok deneyecek yok değil mi?
Ben girmek istiyorum.
Tamam, siz girin. Sonra devam edelim.
So your last one.
Aynı şey sonuçta, bir şey değişmiyor.
Ha, bu girer de zor çıkar ha.
Up straight. One, two, three. Yes. Correct.
Oğlum göğsün sıkışacak oralarda. Takılıp kalacak. Vallahi kaldı zaten.
Okay. Done. So we go.
Çizildi her yeri, kıpkırmızı oldu. Dikkat ediniz efendim.
Bilmiyorum ben de vallahi öyle bir atladım ama.
Derin mi? Asıl mesele yukarı çıkmak.
Alırız alırız alırız. Kapağı siz bir kapatın.
Çekersiniz artık beni.
Kenevir mi kokuyor buralarda? Yanlış mı hissettim? Aman dur.
Kolay değilmiş. Bir kolum sığmadı.
Evet öyle gidin evet. Ama yok.
Hayır bir de En zayıflarımızdan biri.
Kollara dikkat.
Ha gayret. Ha gayret.
Ama sizi Amerikalı askerler çok